Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde
Merhaba hocam. Çok korkuyorum hocam.
korkmana gerek yok Tonguç. Şimdi beni dikkatlice dinle. Bu ders kaynatmamaya çalış. Dikkatli bir şekilde sana bazı taktikler vereceğim. Tabii şu ana kadar çalıştın. Türkçe ile alakalı birçok soruyu çözdün ama son kez bilmen gereken bazı kuralları bir kez daha üzerinden geçeceğim.
Hocam Türkçeden otuzun üstünde yaparsam e, adak adadım, e, kurban kesmeye gideceğim.
Tamam. İnşallah otuz beşin üstünde kırk net yaparsın ve bir tane deve kesersin Tonguç. Şimdi Y G S Türkçe'de en önemli kurallardan ilk üçünü söylüyorum. Birincisi, sorularda, bilhassa anlam bilgisi sorularında, bu sosyal için de geçerli. Ön kabullerden uzak duruyorsun Tonguç. Yani ön yargılarını atıyorsun. Ya bu böyledir kesin demiyorsun. Soruyu okuduğun zaman bazı kavramları, bazı cümleleri irdelerken sadece oraya odaklanıyorsun. Yani kendi düşüncelerini, kendi yargılarını asla sorunun içine karıştırmıyorsun. Ve en önemlisi, böyle sanki bir matematik sorusu çözer gibi yukarıda Ahmet, Mehmet ve Ali'den bahsettiyse seçeneklerde de Ahmet, Mehmet ve Ali'nin geçebileceği ifadeler arıyorsun. Yani yukarıda Ahmet, Mehmet, Ali yazıp da sen altına bizim arkadaşlar dersen sıkıntı yaşayabilirsin. Bazen kelime kelime aynı şeyi soruyorlar. Paragraf ve doğru seçenek arasında kelimeler bile örtüşüyor. Bu bir.
O kadar kolay mı ya hocam?
Evet, birçok soruda bunu çok görüyoruz. Yani çocuk yanlış yapıyor mesela. Hocam cevap Ceyhan diyor. Bak diyorum Ceyhan diyorsun ama Deniz'de ne yazıyor? İşte sanatçı kişiliğini gizlemelidir. Yukarıda ne yazıyor? E, eserlerde yazarlar e, kendi yorumunu katmamalıdır diyor. Bak kelime kelime tutuyor demek istiyoruz. İkincisi ve en önemlisi konsantrasyon. Sınavda eğer dikkatin dağıldıysa, ya ben bunu acaba acaba C mi D mi dediysen hemen o soruyu atlayıp turlama taktiğine geçmelisin.
Hemen atlıyorum değil mi hocam?
Tabii ki çok büyük bir çelişki yaşamadıysan, anlatabildim mi? Burada şu önemli. Ee, bazen insan dikkati dağılıyor ve bildiği soruda iki yanlış seçenek arasında kalıyor. Çünkü doğru bildiğin seçenek hemen zaten aklına geliyor, kendini teslim ediyor. Ama eğer soruyu tam anlamıyla anlayamadıysan, orada bazı altı çizilecek yeri çizemediysen, dikkatin dağıldıysa bu sefer adamların sana sunduğu çeldiriciler arasında dolaşmaya başlıyorsun. Yani çelişkili seçenekler, yanlış seçenekler arasında gidiyorsun.
Hatta şöyle bir şey hocam. Hep ilk yaptığımız doğru çıkıyor.
Harikasın Tonguç. Mesela Tonguç, benim babamın ismini biliyor musun sen?
E, Bilmiyorum hocam.
Bilmiyorsun bak. Babamın ismini bilmiyorsan ister istemez ne olacak? Pat diye şey yapacaksın, nedir onun adı? Atmaya başlayacaksın. Seçenekler arasında gideceksin. Çünkü aklına bir bilgi yok. Peki e, benim kedimin adı neydi Tonguç?
E, sinüs hocam.
Sinüs bak. Kedimizin adı Sinüs bak. Hemen aklına geldi. Eğer o anda doğruysa bir şey aklına hemen geliyor. Dolayısıyla ilk aklına geleni işaretlemek mantıklı.
He, yanlışsa o zaman aklıma gelmiyor hocam.
Yanlışsa zaten aklına gelmiyor. Bu sefer sen soruyu okudun ya, o kadar okuduk boşa gitmesin diye atmaya çalışıyorsun. Ama doğruysa zaten kendini teslim ediyor. Kondisyon da çok önemli Tonguç. Sınav sabahı mutlaka mutlaka saat onda sınav sorularını çözecek şekilde bir kondisyona şimdiden kendini alıştırmalısın. Uykuna, yemeğine, içeceğine dikkat etmelisin ve yorgun bir şekilde girersen, dikkatin dağılmış bir şekilde girersen.
Zaten Türkçeyi hiç anlamıyorum hocam.
Aynen. İlk başta Türkçeden başlamasının sebebi o.
Yo, kafam
Kondisyonu yüksek girmek gerekiyor.
Şimdi bazı sorularla alakalı küçük taktikler vereceğim. Bu taktikler son yıllarda çıkan birçok soruda tutmuş, birçok soruda kendini teslim etmiş olan taktikler. Bunlar altın değerinde. Dikkatli dinle. Şimdi ilk tarz sorular, yani söz...
Bunları satabilir miyiz hocam altın değerinde?
<laughs> Ya evladım bu satılmaz ama bir değeri var, göreceksin. Şimdi eğer sana sınavda altı çizili sözle anlatılmak istenen nedir şeklinde ilk üç soruda genelde bu tarz sorular gelir. Anlatılmak istenen nedir şeklinde bir soru geldiyse altı çizili sözdeki kelimeleri ve seçenekte aradığın ifadeleri mutlaka birebir örtüşmesine dikkat et. Yani az önce de söylemiştim bunu dersin başında, videomuzun başında. Kelime kelime örtüşmesi lazım. Böyle at gözlüğü takman gerekiyor. Diyeceksin ki ya arkadaş bu kelimenin altını çizmiş ama seçenekte bu kelimeye benzer bir kelime yok demelisin. Ben yorum katıyorum, acaba bu kelimenin olduğu seçeneği bir arayayım demelisin.
O zaman hiç yorum katmayacağız.
Hiç yorum katmayacaksın. Şu çok önemli. Ö S Y M soruların belli bir kısmını çok kolay soruyor. Yani Türkçe yeteneği, yorumlama yeteneği zayıf bile olsa öğrenci orada gördüğü kelimeleri seçeneklerde görüp de işaretleyebilirse diye soruyor. Anlatabildim mi? Ve o sorular kolay öğrenciler için bir başlangıç, bir hadi bakalım moral gecesi gibi olsa bile çalışkan öğrenciler için de şöyle oluyor çalışkan öğrenci.
Aa, anladım hocam.
Diyor ki ya bu kadar da kolay sormazlar herhalde diyor. Mutlaka bunun içinde bir bit yeniği var diyor. Gidip anlamsız, yorum katılmış seçeneği işaretliyor.
Ben de çalışkan öğrenci olduğum için onları işaretlemeyeceğim hocam.
Aferin Tonguç. Şimdi ikincisi yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir sorusu. Esasında gerekçe ne demek? Sebep demek. Yargı dediği de cümle. Anlatabildim mi? Hangisinde cümlenin gerekçesi verilmiştir demek istiyor. Yani bu tür sorularda anahtar kelimemiz çünkü sözcüğü Tonguç. Bu tür sorularda neden sonuç sorularında, yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir sorularında, yargı bir sebebe bağlanmıştır, anlatılmak istenenin sebebi verilmiştir sorularında doğru seçeneğin önüne, arkasına veya içine çünkü kelimesini koyabilmelisin.
Aa, hocam bu çok bomba bir taktikmiş ya.
Devam ediyoruz. Paragraf sorularında iki tarz çok çıkan soru vardır. Bir hangisine değinilmemiştir, bir de hangisi çıkarılamaz soruları.
Aynı şey değil mi hocam?
Aynı şey değil. Bunların arasında yüz seksen derece fark var. Hangisine değinilmemiştir sorularında tek tek irdeleyeceksin var mı yok mu diye. Mesela X, Y, Z dediyse X, Y, Z var mı diye bakacaksın. Ama hangisi çıkarılamaz sorularına bak. Çıkarılamazın olumsuzu nedir? Olumlusu nedir Tonguç?
Çıkarılabilir.
Ha, çıkarılabilir ne demek? Yani diğer seçeneklerdeki belki paragrafta olmayabilir ama bir şekilde çıkarılabilir, yorum yapılabilir demek istiyor. Dolayısıyla çıkarılamaz sorularında yorum yeteneğini kullanacaksın. Çıkarılabilenleri bulacaksın. Burada ise birebir var mı yok mu diye bakacaksın. Koyduğun yerde var mı yok mu?
Bu işsizlikle yenilmemişti.
Bu işsizlik, aynen bu işsizlik bence daha kolay çünkü burada yorum katmana gerek yok. Tek tek bakarsan bulursun. Çıkarılabilir sorularında ise yorum yapman gerekiyor.
Aa, orada yorum var. O zaman kafamı çalıştırmam gerek.
Hatta aynen kafanı çalıştırman gerekiyor.
O da çok zor benim için hocam.
O da senin için çok zor ama şu çok önemli Tonguç. Bak, çıkarılamaz sorularla alakalı bir tüyo veriyorum. Hangisine değinilmemiştir sorularında diyelim ki burası A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği, D seçeneği ve E seçeneği.
Diyelim ki D seçeneğine değinilmemiş ya. D seçeneğini okuduğunda bu normal mantıklı bir şey oluyor genelde. Yani olabilecek bir şey. Değinil, adam anlatmamış onu ama mantıklı bir şey.
He.
Ama hangisine çıkarılamaz, hangisi çıkarılamaz sorularında şöyle bir tüyo var Tonguç. Diyelim ki doğru cevap C seçeneği. C seçeneği zaten anlamsız saçma sapan bir şey oluyor. Yani çıkarılamayacak bir şey oluyor.
Aa, o, o çok rahat bulunuyor.
Dolayısıyla sen soruyu okumadan, soruyu okumadan bile seçeneklerin içinde saçma sapan bir ifade gördüysen, yani hiçbir zaman çıkarılamayacak bir ifade gördüysen onun doğru cevap olma ihtimali çok yüksek Tonguç. Anladın mı demek istediğimi?
Of, bu da çok bomba taktik hocam.
Bak çıkarılamaz, yani çık- çıkmaz. Mesela diyelim ki şöyle bir şey söyleyeyim. İşte Türk milleti ülkesini düşmana teslim etmiştir. Bu çıkarılamaz ki, böyle bir şey olamaz. Hiçbir zaman Türk milleti ülkesini düşmana teslim etmez, öyle değil mi? Bu parçada asıl anlatılmak istenen nedir sorularında da aynen.
Of, bu sorulara çok gıcık oluyorum hocam ya.
Bu tür sorularda şuna çok dikkat ediyorsun Tonguç. Şimdi bir üçgen şeklinde paragraflar var. Yani esas anlatılmak isteneni son cümleye koyuyorlar. Bir e, ters üçgen şeklinde paragraflar var. Asıl anlatmak isteneni ilk cümleye koyuyorlar. Bir de böyle baklava dilimi şeklinde. Anlaşıldı mı? Hem ilk cümlede pardon hem de son cümlede değer veriyorlar buna. Yani ilk cümlede giriş cümlesi de paragrafın son cümlesi de e, asıl anlatılmak istenen ifade içeriyor. Bir de genel olarak paragrafın bütününe yayılmış olan cümleler var. Şimdi sen şunu çok iyi bilmelisin Tonguç. Genellikle öğrenciler ilk cümle çok önemlidir, son cümle çok önemlidir deyip paragrafın bütününe bakmıyor. Hayır. Bu tür sorularda asıl anlatmak istenen nedir sorularında bence soruya başlamadan önce şöyle bir seçenekleri bir oku. Seçenekleri bir oku. Seçeneklerde nelerden bahsediyor?
Aa, anladım hocam.
Birazdan sana ne anlatacak onu oku. Sonra seçenekleri okuduktan sonra konuya geç. Zaten seçeneklerde okuyup da aklına yoğunlaşan kelimeler ya ilk ya da sonda kendini teslim edecek ve sen de konuya hakim olacaksın.
Of, çok iyi hocam, çok iyi hocam.
Yani bir intro gibi olacak. Dolayısıyla bu tür sorularda seçenekleri okuduktan sonra paragrafa başlamak,
O paragrafı okumak ömür bitiriyor hocam ya.
yo yo emin ol o soruları okumaya tembellik eden birçok öğrenciyi geçeceğin için o soruları okumalısın. O sorular senin için değerli. Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır sorularında da şu çok önemli Tonguç. Tabii ki yapısal olarak, anlamsal olarak bakacaksın ama e, birçok geçmiş yılda çıkmış soruya baktığımızda şunu görüyoruz. Mesela şu birinci cümle, şu ikinci cümle, şu üçüncü cümle, şu dördüncü cümle, tamam mı? Diyelim ki üçüncü cümle düşüncenin akışını bozuyor. Cevap üç olacak.
Evet hocam.
Dolayısıyla dört ve iki arasında mutlaka bir yapısal bağlantı olduğunu görmelisin. Yani bu, bu durum, bu yüzden, bundan dolayı diyor. Buradaki bu esasında ikiyi bağlamak için kullanılıyor. Anlatabildim mi?
Aa,
Dolayısıyla akışı bozan cümle eğer üçüncü cümle ise, senin aradığın cümle üçüncü cümle ise bir sonraki cümlede bu, bu yüzden, bundan dolayı, bu tür durumlar gibi kelimeleri göreceksin.
uymayacak.
Çünkü o kelimeler akışı bozan cümleden önceki cümleye bir bağlantı bir e, sağlıyor.
Of, bu çok iyiymiş hocam ya.
Anlatabildim mi?
Bu taktik.
Bu her zaman olmayabiliyor. Bak bu her zaman olmayabiliyor. on sorunun ikisinde bu olmuyor.
Ama olursa hemen yapıştıracağım.
Evet, on sorunun sekizinde üniversiteden çıkmış on sorunun sekizinde bunun bir öncesi genelde cevap olmuş.
Ama tabii dikkat etmemiz lazım.
Oo. O zaman yüzde seksen hocam.
Evet.
Çok iyi.
Bak bu da yine ÖSYM'nin şimdiye kadar yüz sorunun yüzüne de tutturdu. Hiçbir zaman değişmeyen bir şey bu. Ama yine dikkatli olmalıyız. Yukarıdaki paragrafın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır şeklindeki bir soruda.
Of, bu soruları çok iyi hatırlıyorum hocam.
Bak anlatımda yani açıklayıcı anlatım var, kişileştirmem var, örneklendirmem var, işte tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma. Bu tarz sorularda ÖSYM şimdiye kadar sorduğu on dört on beş soruda doğru cevabı genellikle örneklendirme yapmış. Neden biliyor musun? Sana kocaman bir paragraf veriyor Tonguç. Diyor ki A seçeneğine koyuyor genelde de örneklendirmeyi. Diyor ki bu paragrafın anlatımında hangisine başvurulmamıştır diyor. Sen bakıyorsun bir sürü şey var. A'yı hemen eliyorsun örneklendirmeyi. Çünkü bir sürü şey var ya, örnekte vardır diyorsun. Yani sayısal verilerden yararlanıyor.
Ha.
Ha, o örnektir diyorsun. Karşılaştırma yap, ya bu örnektir diyorsun. Halbuki karşılaştırma başka şey, örneklendirme başka şey. Sayısal veriler başka şey, örneklendirme başka şey. Tanık gösterme yani bir kişinin sözünün tırnak işareti, işareti içerisinde aktarılması başka şey, örneklendirme başka şey. Ama öğrenciler kesin sazan gibi atlar diye örneklendirmeyi koyuyor ve cevap da hep örneklendirme çıkıyor. Dolayısıyla belki bu sene örneklendirme çıkmayabilir ama sen yine de ÖSYM'nin bunu hep sorduğunu aklında tutaraktan gir. Yani şöyle de, ya örneklendirme gerçekten var mı de yani. Adam orada benzetme yapmış. Ya bu gerçekten örneklendirme mi de? Anlaşıldı mı Tonguç?
Anladım hocam.
Mükemmel bir zekaya sahipsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirteci tamlayan olduğu için adlaşmıştır? Bu da klasik bir sorunun örneği. Klasik bir sorunun örneği. Burada şuna dikkat et Tonguç. Şu çok önemli. Şu çok önemli Tonguç. Şimdi bu tür sorularda, bu tür sorularda eğer, eğer bu kadar çok ayrıntılı, bu kadar çok kelime gördüğün zaman tedirgin oluyorsan şunu diyeceksin. Ya bir dakika arkadaş, ben dil bilgisi sorularında önce bildiğim yerden başlamalıyım. Tamlayan kelimesini biliyorsan seçeneklerde tamlama bulacaksın. Yer yön belirteci yani yer yön zarflarını biliyorsan seçeneklerdeki yer yön zarflarının altını çizeceksin. Onları çizdiğin zaman zaten seçeneklerde şunu göreceksin. Bu da çıkmış bir sorudaki ifadedir. Yani zaten belki de sadece iki seçenekte yer yön belirteci var. Veya sadece bir seçenekte tamlayan var.
Anladım hocam.
Anladın mı demek istediğimi?
Anladım hocam.
Ama sen üçünü birden kafanda yoğunlaştırıp ararken bir sürü gereksiz şeyle uğraşıyorsun. Halbuki yer yön belirtecilerini bulayım dersen belki de bir tane seçenekte zaten yer yön belirteci var.
Ha, hepsini bir arada düşünmeyeceğim.
Aynen. ÖSYM bu tür soruları kimler için hazırlıyor biliyor musun? Zamanında ders çalışmamış, böyle korkup kaçsın diye hazırlıyor bu soruyu. Sen şimdi az çalıştın ya, oho bu soruyu kesin yapamam diyorsun. Halbuki gayret gösteren öğrenci, ya ben bunları o kadar çalıştım, o kadar emek sarf ettim, ulan ne kadar da zor sormuşlar deyip yılmazsa, bir dakika ya ben yer yön belirtecini biliyordum dese baksa zaten sadece Bursa seçeneğinde yer yön belirteci var belki de. Anladın mı?
Oo, o kadar kolay olabilir yani.
O kadar. Sorunun kökünü zor soruyor. Esasında cevabı kolay. Anladın mı Tonguç?
Anladım hocam.
Son kuralımıza geliyoruz. Ee, daha buna benzer başka kurallarımızı göstereceğiz tabii ki başka videolarımızda. Yukarıdaki cümlenin öğeleri nelerdir dediği zaman şunu asla unutma Tonguç. Özne hep yalın haldedir. Asla özne I halekini yani belirtme halekini alamaz. Veya E, D'den haleklerini alamaz. Mesela diyelim ki Ali kitabını bize koşarak verdi.
Anladın mı demek istediğimi? Bu E'leri gördüğün zaman, E, D, denleri gördüğün zaman Tonguç, bu özne olamaz.
Aa, anladım hocam. Bu özne olamaz.
E D'den ekini alan bir şey yüzde doksan dokuz nokta dokuz zarf tümlecidir. Anlaşıldı mı?
Anladım hocam.
Şey pardon, özür dilerim. Dolaylı tümleçtir. Yer tamlayıcısıdır yani. Niye? Çünkü eve, evde, evden, okula, okulda, okuldan, E D'denler özne olamaz. Şu ı'lı şeylerde belirtilmesin. Kitabını, arkadaşını, seni, onu. Anlatabildim mi? Kimi getirdi?
Anladım hocam.
Onu getirdi. Neyi tanıyor? Onu tanıyor. Bu arak, erek gibi zarf ekleri de işte koşarak, gülerek, anlayarak, an-, arakla, araklayarak, bunların hepsi Tonguç.
Araklamak hocam.
Bunlar da genellikle zarf fiil oldukları için zarf tümlecini vurgulayan ifadelerdir. Dolayısıyla sen sonunda ı'nı eki olan veyahut da E D'den eki olan bir şey özne diyorsan, onu özne diye ayırdıysan zaten baştan yanılgı içerisindedir.
Patladım hocam.
Şimdi Tonguç Akademi nokta com'a üye olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Üyesin değil mi Tonguç?
Evet hocam, üyeyim.
Tamam, o zaman zor bir dil bilgisi sorusu, sorusu soralım bakalım.
Of.
Kolay gelsin.
Bu çok zor hocam.